Sabahın saat 8.15'indeyiz. XSC'nin günahı olmaz diyorum. XSC'leri gırtlak bir şekilde basıyorum balığıma kadar. Şimdi gezintiye başladık. Bakalım buradaki Draha'da kim var? Evet, Dedrick adında birisi var. Birazcık savaşacağız. Kendisinin SC'si de yok. Bu güzel haber. Kendisini bir şekilde toprak edip slot elinden alacağız. Bakalım savaş devam edecek mi? Dedrick geldi yeniden. Direkt bu arada patladı. Bir F2 seansı yaptım biraderim. Oo, hel geliyor karşı tarafa. Seri hel geliyor. Anlaşıldı. Tamam. Biraderim beni artık kesemezsin. Ben bir topuk yapacağım ama dur bakalım. Bu arada Dedrick boş değil. Onun 59 değil mi? Dedrick biraderim. Şunu bir tutabiliyor mu? Tutmadı ama beni en azından bir kaçırdı. Okey. Klanca yardımlaşma dayanışma gayet normal görüyorum ama dur bakalım. Biz en azından Dedrick'te 1 vs 1'imizi çevirelim. Ben şu anda slot için savaş veriyorum. Kritiğim var. Kritiğimi şu anda basıyorum. Dedrick biraderimin eline bakacağım. Tam göremedim de 9 golden falan var sanırım. Emin değilim. Güzel can alıyor zaten. Ben Dedrick'e 2'de 2'yi attım. Dedrick şu anda sağ taraf. Beni arıyor galiba. Bak böyle gidiyor. Bak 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 bak. Biraderim sen şöyle bir gide dur. Şu slotu bana da bir sala dur yahu. Buradan 3-5 unik kasalım sabahın köründe yahu. Bir şey diyeyim mi beyler? Bu iş böyle hırsa mırsa dökülürse eyvah eyvah. Biz artık 9 Hatred, 9 Golden. Bir ton şeyler alacağız. Smoke bombası oturdu. Kritiği çöp oldu. Dedrick biraderim bak şimdi slide'ına slide attım. Taktım. Hazır mısın? Gel. Gel. Kaçma, böyle bir şekil yok. F2 seansıyla başlıyorum tekrar. Kritiğimle. Şimdi abanma zamanı. Dedrick biraderim 3'te 0. Ayda. Biz sunucuya adam kazandırmaya çalışıyoruz. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Yani böyle bir algı yok yani biraderim bu arada. Öyle bir atar gider yaptıysalar Mülki kardeşim sana. Hiç hoş değil. Doğru da değil. Dedrick biraderim. Rolex var Z'de. Dedrick yine geliyor. Dedrick şu anda klandaki bütün arkadaşlarını telefondan arıyor mudur acaba? Ne diyorsunuz? Yapar mı böyle bir şey? Kaybeden çayı affetmem falan. Eyvah. ADB yedik zaten. Hop. Kürü güzel aldım.
Size okurken gafil yakalandık. Dur, halledeceğiz. Rolex'te düşman edindim şu anda. Evet. Dakika 1 gol 1. Arvat'ta dün bölüm 1, bugün bölüm 2. Şimdi Rolex biraderime mi saldı slotu? Asas bak bir yerlerde görünmez, belki de bekliyor. Şu anda bu price'da salmış olabilir. O zaman Rolex'te biraz VS çevireceğim. Buna VS denmez. Yırttım onu. Biraderim yırtıldı adeta. Şimdi biraz tabii ki karşı tarafın inat seviyesine göre biraderim biz de şöyle belli bir dişimizi göstereceğiz. Böyle öğlene kadar farm atmak istiyorum ve bugün bir pazar günü. Bir pazar gününün sabahından başlamışım. Öğlene kadar atacağız inşallah. Smoke bombasını tut bakayım Dedric'cim. Dedrick biraderim çok huysuz. Vallahi çok huysuz. Şimdi Priest gelecek bak. Gelmese döneceğim Dedric'e. Birbirlerini kolluyorlar. Yani Draha şu anda bodyguardlı bir sisteme dönmüş. Biri birilerinin bodyguardlığını yapıyor. Benim gibi yalnız oyuncunun en sevmediği pozisyon. Dedric'cim bir gelsene bak, 9 golden da var adamın elinde ha. 9 golden var, 8 golden var. Dedrick biraderim bir bıçak atam sana. Gelsene. Dedric'cim. VS kafamız da yok. E biraderim Char 2 vs 1'i kaldırmıyor. Kaldırmıyor yani. Kaldırmıyor ama gene de deneyeceğim. Kaç? %15 can Dedrick. 2 vs 1'i kaldırmıyoruz ama denedik. Dur bakayım. Dedrick biraderimin eli bu arada dual 9 golden. Tek değilmiş. Bakıyorum yakın çekim. 9-8 mi beyler, ne diyorsunuz? Ulan şu çok net 9 da şu 8 galiba ya. Evet. Sağ el 9, sol el 8. 9-8. Aynen. Dedrick farmı yaptık. Dedrick biraderime saygılar. 2 vs 1 şu anda çar kaldırmıyor. Çarın AP'sini 3000'in üstüne taşımam lazım. 2 vs 1'leri biraz daha sırtlayabilmem için. Yüksek hasar çıkartabilmem şart. 2750 AP'miz tam kaldırmıyor bu mevzuyu. Şimdi bizim slotlara bakacağım. Bir yerlerde oturup bir şekilde farm atmam lazım. Şimdi kendi ırkımın mensubuna hiç ömrüm boyunca KS atmadım. Kendi ırkımın mensubuna KS atmam. Hiç sevmiyorum kendi ırkımla KS'leşmeyi. İlk hedefimiz zaten 9 Golden Snake olacak sağ ele. 9 Golden Snake. Sol tarafa da gönlüm Deathwish'ten yana ama kısmet artık. Adım adım bir şeyler olacak. 9 Sunshard 8 Balance var satılık lazımsa. Bak 9 Sunshard da olabilir. Tatlı bir rakamdan olursa 9 Sunshard'a gene yükselebilirim. Ben 9 Sunshard'ın tipine hastayım. Yine bir açıkçası kullanırım vallahi, Sunshard kullanmıştım zaten. Ama balans istemem. Balansa gerek yok da Sunshard 9 olur.
Evet, bir baskın geldi. Aha, Dedrick beni buldu burada ya. İnanılmaz. Ya Dedrick biraderim, ben seni toprak etmemiş miydim? Hı? Sen doymadın mı? Ha? Dedrick'cim. Sen doymamışsın. Dur şu potu atalım şuraya. Dedrick'cim gel. Gel hele sana bu canla dönelim. F2 seansıyla başladım. Kritiğimi şimdi basıyorum. Hayal geldi bana. Bu kötü bir haber ya. Keşke gelmeseydi. Kim attı onu? Malista attılar. Dedrick'cim güle güle, mananı bile çekti bizim adam. Ben Dedrick biraderimin kanını çok döktüm sabah. O şimdi bizi basmaya gelmiş. Ama hayaller hayatlar. Gene gönderdik. Hani neredesin biraderim? Sen bu musun? Ana. Dur bakayım. Klanın pelerinin yarısı yok. Resmen yokluk. Hayal atan da <laughs> sendin. Biraderim bu pelerinin hali ne ya? Yarısı var yarısı yok. Bir şey diyeceğim, bana yakışacak mı? Sen beni... Dur ben bir klanı devredeyim, beni klana al. Benim pazar çarı zaten klanın lideriydi değil mi? La bir kapan bakayım, dur klan. Ben asistim. Satırhan pazar çarı lider. Tamam, ben bir klandan çıkayım. Beni bir klana al. Klandan ayrıl. Beni bir al bakayım klana biraderim. Şimdi envanterden pelerine bir bakalım. Ana. Bir şey değil mi? La güzel durdu. Biraderim sen great atlatma. Bence böyle bir yoksulluk havası veriyor. Pelerinin yarısı var ya, <laughs> yarısı yok. Güzel bir atmosfer verdi çara. Bir yakıştı. Bak soldan bakıyorsun ayrı, sağdan bakıyorsun ayrı güzel. Tam arkadan bakıyorsun gariban pelerini. Fakir, yoksul, yırtık. Tamam, bundan sonra biraderim senin klanının mensubuyum. Beyaz da hoşuma gitti. Yarım olması da hoşuma gitti. Ama defansları koy. Lan, lan. Hayır. Lan, hayır, hayır. Salın beni. Lan SC'nin bittiği yerde geldiği yerlere bak ya adamların ya. Hayır ya. Kesecekler. Yetişemezse aa bizim Sasha. Bak bana SC bastıracak. Sasha. Don't let me. Biraderim emin misiniz? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah sonunuzu hayretsin.
Şu bir. Sasha'cığım. Oo, kaçıyoruz Sasha'cığım ama atladı böyle bir pinkten mi oldu o? Bir anda gitti adam. Yoksa bu farkı bize açam ton attı. Sasha biraderim. Ama arkadaşını çağırmışsın gelmişsin. Ne güzel SC'siz halde beni yakalamışsınız. Kesemediniz. Canlarım. Arkadaşını toprak ettim, kendisi de tovnat. Sağlam potlarımı da koyayım ki ne? Topraklamamız rahat olsun ki ne? Tamam. Okey. Şu son olarak şeyimiz var. Nerede bunlar? Şu ikisi biraderim. Şunları da basayım. Tozumuzu basabiliriz. Sugi biraderim. Sugi biraderim. Tovna selam. Biraderim <laughs> Tovna selam. <laughs> Ha sen bunu kestin. Aa, sen hayvana vurmuşsun kör olduktan sonra. <laughs> Evet, sen yere düşünce, hayvan da yere düşünce anladım. Sugi biraderim. Bu sefer çok perfect hane bir taktik uygulayacağım. Bu taktiğin adı Cabbar. Hazır mısın? Hazırız. İkimizin de canı full gitti çok uzun bir süre. Ama sonrasında Sugi biraderim maalesef canın şelale gibi yarıda ama sen onu toparlarsın. Sen onu halledersin. Sugi biraderimle kapışırken ağzın bir görünmez asas geliyor ha, iki tane. Aha geldiler, buradalar. Bir şey diyeceğim. Bug var oyunda. Loop'um yok. Ama adamların kolları gözüküyor. Sugi. Öyle fark ettim ha. Loop'suzdum. Affetmem kardeşimle tekrar savaşımıza başlıyoruz. Tozlar basıldı. Dostluk VS'si. Kritik basmıyorum.
İlk turda, hatta tam olarak 2 tur boyunca kritiksiz bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım bunun meyvesini yiyeceğiz mi, yiyemeyeceğiz mi bakacağız. Şu an 3. turda kritiğim döndü, bastım. Körümü 80'imi saklıyorum. Biraderim körümü ve 80'imi tam olarak bu aşamalarda kullanırsam biraz daha benim konforumu sağlar diye şimdi kullandım. Bu arada Sugi biraderim ikinci kritiğini bastı. Bizim ikinci kritiğimizin dönmesine 10 saniye var ve sanırım dayanacağız. %40'larda canım biraderim. İkinci tur kritiğimi birazdan atacağım. Kritiğim geldi. Kritiğimi gönderdim. Balık döndü, balığımı bastım. VS çok tatlı uzun sürüyor ya. Gerçekten bak. Ama enteresan tarafı ben canımı öyle böyle toparlayabiliyorum. Ya bir şekilde HP'yi full'e çekebiliyorum. Üçüncü kritik geldi şu anda affetmemden. Bir şey diyeyim mi biraderim? VS sonrası konuşacağız. Analiz masası. Analiz masası. 3 tane kritik yedim, benim çar düşmüyor. Bunu ölçümlerken 2 tane arkadaşımız geldi. 3'ten hop kaç tane? Yavaş yavaş. 3 asas. Güzel fake attım. Yorgun adam başka yöne uçtu, gördünüz mü? <laughs> Bırakın ulan peşimi. Cat şey skip çek bitiyor. Cam fullenecek. Aa fullenmedi. Niye? Tamam ben onu fullleyeceğim. Beyler kritiğim dönsün. 3 vs 1'e döneceğiz. 3 vs 1'e döneceğiz. Bu vs'ye gireceğiz. Kritik lazım, kör lazım, 80 lazım. Bu skill'ler olmazsa dönemem. Ağaç ki monkey'e vuracaklar. Vurdular mı? Vurdular. Sasha. Ya da seni seçtim. Don't.
Kritiğime de 6 saniye var. Şu an kritik basmadan darlıyorum. Çünkü Monkey de vuruyor. Evet, harikayız. Bu öldü ya. Şu bir. Şu iki. Sasha Boy. Sana gel buraya bakayım, buraya buraya. Hele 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 buraya gel bakayım biraz. Ton atma. Buraya gel, gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Aha yakaladım. Aha yakaladım. Biraderim. 3 kişi dalmanın bedelini ödeyeceksiniz ama kör de yakaladım. Hiçbir şansı kalmadı. Slide attı. Slide döndü, slide attı ya. İşte anca böyle kaçabilirdi ve tam olarak onu yaşadı. Bir hata. Tom. Böyle huzurlarınızda hesap makinesini açtım beyler. Şu anda 19 tane Epic Upgrade Scroll'umuz, 2 tane Unique Upgrade Scroll'umuz, 17 M'de nakitimiz birikti. 19 çarpı 1.3 24.7 M. 700K'yı sildim, direkt 24M olarak ekledim. Şunlar direkt 5M. Artı 5. 17M nakitimiz var. 17 beyler. Toplamda sabah 8.30 öğlen bu saat arasında yaptığımız farmın bize kazancı 46M. Hayırlı olsun. Selamun aleyküm. Bence güzel. Fena değil. Kötü değil. İyinin kötüsü kötünün iyisi diyebiliriz. Birçok yorumu zaten beraber yaptık. Bu kadar kastık. Bugün bence gündüz sefamız, farm sefamız güzeldi. Şimdi beyler cümleten Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Akşama inşallah görüşürüz. Yayınımız bugün finito.